Evet, şu anda Adem Usta'nın bizden haberi yok. Üretimde olması gerekiyor. Bir gidip bakalım neler yapıyor. Baskın basanındır. Adem Usta kolay gelsin.
Hoş geldin Oğulcan kardeşim, nasılsın?
İyi abi, sen nasılsın?
Ne yapayım ya, tavuklarla uğraşıyorum gördüğün gibi. Benim işim tavuk, baksana buralara.
Abi şimdi sana baskın yaptım.
Hoş geldiniz.
Bugün seni YouTube'a çekeceğiz. Ama biliyorsun ki korona var.
Tabii ki her tür.
Koronavirüsü. O yüzden korona selamını göstermek istiyorum sana. Şimdi önce sağ ayak. Şöyle. Bu bir. Sonra bu. Evet, selamlaştık. Şimdi oldu. Tokalaşmak yok.
Kesinlikle.
Korona.
Evet. Bu.
Şimdi ne yapıyoruz?
Kardeşim şimdi karışık tavuk yapıyorum. Bunları parçalıyorum böyle ben. Bütün tavuktan çıkartıyorum böyle. Parçalayıp e, göğüslerini, adını, kalçasını, kanadını şişe geçirip güzelce soslayıp sunumumuzu yapıyoruz. Böyle grillerden, bütün tavuklardan, bir kilo iki yüz gram tavuklardan yapıyoruz.
O zaman bütün tavuğu parçalayalım.
Bir, evet, bütün tavuğu parçalıyoruz. Böyle kesiyoruz.
Şimdi bu kestiğin kısım arka kısım değil mi? Kalça kısmı.
Kalça kısmı. Bagetlerini ayırıyoruz.
Abi evde
Mümkün olduğunca yağlarını alıyoruz. Derilerini temizliyoruz. Hep bütün derilerini ve yağlarını.
şimdi bütün işlemleri göreceğiz.
Evet, bütün, bütün derilerini alıyoruz.
Evet, deriler gitti.
Çünkü deri yanıyor ve yanık tadı geliyor. Tavuk pişmiyor, deri yanıyor. Gördüğünüz gibi.
Tamam.
Kanatlarını ayırıyoruz.
Ama senin nasıl olayın sos? Bugün sosun tarifini verecek misin bize?
Tabi.
Yoksa sır olarak kalacak mı?
Ya sos sos sır da ama hani kendimize özel. Sır da demeyelim de kendimize özel sosumuz.
Sen bunu genelde e, sabahları yapıyorsun. Sonra öğlenleri unutuyor muydun? Nasıl oluyordu bu iş?
Sabahları aklım çalışıyor, öğlenleri çalışmıyor gibi. Sabahları aklıma geliyor, öğlenleri unutuyorum. Ama işimizi biz aşkla yaptığımız için her şeyimiz çok güzel oluyor kardeşim.
Baban istese sosu vermezsin yani.
Kesinlikle. Babam istese vermem. Öyle bir şey. Zaten her ustanın kendine özgü bir el lezzeti, kendine özgü bir sosu var.
Peki. Doğru.
Herkes ne kadar da aynı malzemeye kursa kendi el lezzeti var yani. Bizim de el lezzetimiz var. Bu birinci tavuğumuzu parçaladık.
Şimdi bunu hızlı yap Adem Usta. Normal çalışıyormuş gibi yap.
Tamam.
Bakalım hızlı mısın gerçekten?
Ya hızlı olmak önemli değil, düzgün yapmak önemli.
Kaç yılını verdin Adem Usta bu işe?
İşte on beş senedir falan bu Alsancak'ta bu dükkandayım. Okuldan çıktığımda geldim buraya. on dört yaşından beri bu işin içindeyiz. Yani biz hani diyorlar ya çekirdekten yetişme diye. İşte ben çekirdekten yetişmeyim.
Allah.
Hiçbir yerde çalışmadım. Sadece burada. Şubemiz de yok. Bütün günümüz burada geçiyor böyle.
Ama şöyle de bir gerçek var. Bütün İzmir'de tavuk üzerine restoranları gez. Sizin mangaldaki lezzet hiçbir yerde yok.
Çünkü her şey bence sos değil.
Sevgi mi?
Her şey tavuk değil. Hepsi bir bütün. Aşk, sevgi, sos. Hepsi bir bütün olarak kardeşim.
Her şey aşkla.
Her şeyi aşkla yapacaksın. Ne iş yaparsan yap aşkla yapacaksın.
Peki ama benim favorim kanat abi. Bugün o zaman kanat yiyelim.
Evet, yiyelim, fark etmez. Kanat Kanat tavuğun en lezzetli yeri ama ben iddialıyım göğüste ve karışıkta, bagetimizde, tavuğun bütün hallerinde iddialıyım ben. Çok iddialıyım.
Yo, hepsi güzel ama benim favorim kanat.
Tabii herkesin ağız tadı lezzeti farklı. Kardeşim şimdi doğradık bunları.
Tamam.
Ben soslamaya geçeceğim.
Tamam. Sosun hazır mı yoksa beraber mi yapacağız?
So- sosu ben kendim hazırlayacağım.
Adem Usta'yı birkaç dakika yalnız bırakacağız.
Sonuçta hani ba- ba- babam babam gelse olmaz yani.
Ondan sonra sosu vermiyor.
Öyle söyleyeyim.
Babam gelse vermem diyor. Az sonra tekrar buradayız. Evet. Bakalım Adem Usta sosu yaptı mı? Ustam gelelim mi?
Maalesef kardeşim bir iki dakika daha müsaade et.
Gelme diyor adama bak ya. Esir aldı bizi burada ya. İki dakika diyor bize. Bekleyeceğiz, yapacak bir şey yok.
Olcan kardeşim hazır. Buyur.
Tamam abi, gidelim o zaman.
Buyur kardeşim.
Bu sos neymiş çok merak ediyorum ben.
O sos özel bir sos. İşte hazırladım. Tavuklar hazır.
Evet abi, sosumuz hazır.
Evet hazır kardeşim. Karışımı hazır.
Tarifini vermedin.
Hayır, tarifi kesinlikle olmaz.
Babam gelse yok diyorsun.
Aynen öyle, öyle diyorum.
Peki abi. Yalnız bu sos pişmeden ne güzel kokuyor.
Her türlü güzel kokuyor kardeşim. Önemli olan zaten pişmesi değil. Pişmeden daha güzel kokması lazım. O tava o lezzeti vermesi lazım. İşte görüldüğü gibi.
Peki abi, sana bir soru soracağım. Şimdi evde ola ki biz bunu yaptık. Kaç gün sosta yatırmamız gerekiyor tavuğu? Öyle sorayım.
Şöyle söyleyeyim kardeşim. Ortalama bir gün veya iki gün sosta kalması lazım. Hani en az bir gün kalması lazım. Di- evet, direkt sosla pişir olmaz yani.
Bir gün en az diyorsun. Anladım. Bir gün bekletmemiz. Ama iki gün ideal mi? Yani iki gün en güzeli mi?
İki gün, o en güzeli iki gün. Ama hani anında o gün sosladım, pişirdim. Olmaz, sos akar, tutmaz kendini.
Adem Usta, küçük bir misafirimiz var. Kapıdan baktı gitti.
Evet, hayvanlar bizim ömür boyu misafirimiz olarak da kalacaklar.
Şimdi ben çok sık geldiğim için biliyorum. Kemikleri de köpeklere veriyorsunuz.
Tabii hiçbir türlü hiçbir şekilde martılar dahil hepsini çi-, çiğlerini martılara, pişmişlerini ha-, sokak hayvanlarına, ev hayvanlarına vermiyoruz.
Besliyoruz.
Önemli olan bizim için sokak hayvanları.
Onların zaten sahipleri var.
Tabii onların zaten sahipleri var. Önemli olan sahipsizler.
Kaç dakika sürüyor peki bu e, soslama harekatı?
Fazla bir hani şey değil, artık pratiğe bağladığımız için de sürekli sürekli yaptığımız için uğraşmıyoruz. beş on dakika içinde hemen soslayıp dolaba atıyoruz. Evet kardeşim, kanadımızı şişliyoruz sosumuzu yaptıktan sonra. Bu dört but dört uç, uç kısmı olmak üzere kanat kısmı.
Kanatları şişe yavaş yavaş takıyoruz.
Sa- sadece badem kısmı yok bizde. Böyle dört but dört uç kısmı.
Şu şekil.
Peki bu ara mesafeyi açmak önemli mi abi?
Kesinlikle önemli. Kardeşime göstereyim şimdi. Şu şekil pis-, pişmesi ayrı. Bu, bu buralarda hani çiğ kalma, kalması çok büyük bir olasılık.
Tamam.
Şu şekil. Zaten kestiğimde de göreceksin orada. Kestiğimde daha pişerken daha rahat gösteririm sana. Şu şekil olması kesinlikle ve kesinlikle önemli.
Tamam. Bu kanat. Bir de karışık gösterelim.
Bu karışığın kalça kısmı. Kalça kısmının böyle bu şekil.
Kiloluklarda en etli olan bu galiba.
Evet, en etlisi bu.
Yani çok açsanız karışığı tavsiye ediyoruz.
Aynen öyle. Sporcu menüsü, göğüslü, kanatlı, bütün tavuğun, bütün.
O kısım nedir abi en son taktığın?
Bu kısım tavuğun kanat kısmı. İşte ben bu kanadı, bu kanat da böyle geliyor.
Hmm.
Ortadan ikiye bölüp dört but, dört buçuk kısmı olmak üzere işliyorum. Ama bunun kanatları biraz daha büyük tavuktan işleniyor.
Yani şöyle de bir olay var. Buradaki bütün tavukları bütün haldeyken sen kesip parçalıyorsun.
Evet.
Malzemelere göre ayırıyorsun.
Kesinlikle hepsi ke-, ke-, kendimiz işliyoruz.
Doğru değil mi?
Kendimiz parça.
Kesilmiş tavuk kabul etmiyorsun.
Kesinlikle görmem lazım tavuğu. Tazeliği önemli. Markasından çok tabii ki marka önemli de benim için tazeliği önemli.
Tazeliği önemli.
E, marka gelmiş, bayat gelmiş önemli değil. Tazelik.
Aynen. İyi kalite, kötü kalite.
Bir, bir, hayır.
Zaten sen kötüyse geri gönderiyorsundur onu.
Aynen öyle. Ge-, ge-, kötü mal kesinlikle almıyoruz. Donuk mal kesinlikle almıyoruz. Şoklu mala kesinlikle karşıyım. Difrizden kesinlikle tavuk alınmaması lazım.
Taze kesim yani bunlar.
Taze kesim. Fabrikadan kesiyor. Sabahına tavukçuya geliyor. Tavukçudan bize geliyor.
Ha sen... Evet. Evet, Adem Usta, hazırsak başlayalım.
Başlayalım kardeşim. Hoş geldiniz. Kanatlarımız.
Kanatlar geldi.
Baget.
Baget.
Karışık.
Karışık.
Tavuk şiş.
Tavuk şiş porsiyon.
Tavuk şiş, tek şişi dürüm, çift şişi porsiyon oluyor.
Bir şiş olursa dürüm, iki şiş porsiyon.
Evet.
Tamam.
Bunun inci, bu tavuk şişin ince kısmı da var. İncikten de yapmaya başladık onu.
Kalça mı oluyor da?
Kalça şiş, incik şiş aynı şey. Aa, incik biraz daha yağlı oluyor. Biraz göğsümüz ama çok güzel. İncik biraz daha, tek farkı yağlı olması.
Buraya çayı da koymuşsun. Çayı demliyorsun.
Tabii. Tabii her zaman çayımız var. Ben çay içmesem olmaz. Çaysız olmaz. Bir de gazozsuz olmaz.
Gazoz.
Niye de gazoz ya? Gazozsuz olur mu?
İç abi o zaman Niğde gazozu.
Siz içmiyorsunuz mu?
Ben az sonra içeyim. Şimdi Adem Usta Niğde gazozunu içiyor. Dükkan tabelasının ismi Urfa Dürüm Evi olabilir ama Adem Usta Niğdeli aslında.
Evet.
Doğru mu?
Tabela, tabela, tabelamız ustamızdan hatıra.
Ustamızdan hatıra.
Ustamızdan hatıra olduğu için tabelamızın ismini kesinlikle bozmuyoruz.
Çünkü bu dükkan kaç yıllıktı abi?
Bu dükkan yirmi beş yirmi dört yıllık dükkan.
yirmi dört yıl olmuş.
O yaklaşık on beş senedir ben buradayım. on beş sene, altı sene sağ olsun Urfalı ustam beni yetiştirdi. Oradan sonra emekli oldu tabi.
Peki abi senin yaşı da söyleyelim de izleyenler bir şok olsun istersen.
Tabi benim yaşım yirmi sekiz kardeşim. on dört yaşından beri burada çalışmaktayım.
Ama hayat biraz yordu bizi.
Tabii ki hayat yordu. Çoluk çocuk var tabii ki.
Şimdi az sonra çizme işlemi, doğru mu?
Kardeşim çizme işleminden daha önce bunların hafif ateşte pişmesi lazım. Hafif ateşte ne kadar hafif ateşte pişerse o kadar güzel olur. O kadar lezzetli olur. Hani ne kadar har ateşe atarsan o kadar da tat olmaz.
Peki abi bir kanadın pişme süresi nedir?
Bir kanadın pişme süresi yoğunluğa göre değişiyor tabi ama normalde on on beş dakika arası kanat pişiyor.
on on beş dakika.
Ama yoğunluk, atıyorum yoğunluk var, bir on beş dakika daha koymalısın üstüne. Çünkü o kanat çıktığı an öyle bir oluyor ki bazen tezgah full oluyor. O mallar ne kadar çıktıkça ben oradan atmaya başlıyorum.
Anladım.
Hani başka türlü olmuyor.
Adem Usta, lavaşlar makine mi el açması mı?
El açması kardeşim. Lavaşlarımızda da eski çalışıyoruz lavaşçılarımızda.
Çünkü makine güzel olmuyor abi ya.
Tabii makine ben tavsiye etmiyorum ve almıyorum da.
Ben pide bile yapılırken makinede açılıyorsa hoşuma gitmiyor.
Abi el lezzeti farklı, makine ayrı.
Sizin slogan neydi?
Lezzet ellerinde.
Peki kimin elinde? Benim elimde mi, müşterinin şey senin elinde mi?
Valla yiyenin elinde ve benim elimde.
<laughs>
İlk önce ama benim elimde. <laughs> Evet, e, Oğulcan kardeşim, şimdi kanatlarımızı kesmeye başlayacağız. Sırayla kanadımızı, karışığımızı.
Tamam.
Kanadımız bu.
Peki Adem Usta, bunu ne kadar çok açarsan o kadar iyi mi yoksa kötü mü?
Ne kadar açarsan o kadar iyi pişer kardeşim. Şimdi göstereceğim sana kemiklerine kadar pişecek bu. Biraz önce sana gösterdiğim aralarını açma şeyi işte bundan kaynaklanıyor. Bu aralarının pişmesine neden oluyor. Ne kadar açık olursa o kadar güzel pişiyor. Bagetimiz kardeşim.
Çizgi filmlerdeki bagetlere benziyor Adem abi.
Evet. Karışığımız bu kardeşim.
Şu anda da karışığı kesiyoruz.
Kalçası. Evet, göğüslü, her şeysi var. Salatamızı yapıyoruz kardeşim. Lahana, marul, havuç. Tabi isteğe göre değişiyor. Domates. Salatanın olmazsa olmazı sumak. Güzelce karıştırıyoruz. Ve nar ekşisini atıyoruz. Salatamız bu.
Sumaklı soğana isteğe bağlı az da pul biber atabiliriz. Lezzet verir.
Bir de ehliyet aldım üstüne ismime göre olsun.
Ve sumaklı soğanımızı iyice karıştırıyoruz. Şu.
İzinli gün.
Kardeşim lavaşları ee, soslu veya sossuz müşterinin isteğine bağlı. Ama benim tercihim soslu lavaş. Böyle işlerini ısıtıyoruz zaten.
Lavaşları kestik. Önce ikiye böldük, sonra dörde mi?
Evet kardeşim.
Evet, yemeğimiz hazır. Yağların fokurtusunu görüyor musunuz?
Bakar mısın?
Bu sosun tavukla dansı mı oluyor Adem Usta?
Evet, bakar mısın kardeşim?
Kemiklere kadar pişti mi?
Şimdi göstereceğim sana kardeşim. Şöyle göstereyim.
Bak, daha ısırmadan, dokunmadan dökülüyor ya.
Sallasan dökülecek.
Ama dökülmedi. <laughs>
Sallayalım. <laughs> Dökülmedi, açıldı. <laughs>
Tamam, uğraşmayalım daha fazla. Aa, benim ekmek usta.
Kardeşim közbiber olmazsa olmazlardan biri.
Ama istek üzere galiba.
İstek üzerine her şey. Çöpe gitmesin bizde maksat. Şöyle biberler acı tatlı şansını artık diyoruz.
Biberler acı mı?
Ama acı diye alıyoruz.
Acı diye alıyorsun.
Evet. Evet Oğulcan kardeşim.
Evet. Adem Usta, şimdi bu tavuk nasıl yenir? Benim yediğim bir sistem var ama sen belki bana daha farklı bir şey gösterebilirsin.
Kardeşim butu
Vay, bak bu, bunu bilmiyordum. Tamam.
alıyorsun.
Oo, tamam.
Şu şekil.
Oo, üç parçayı kopardık.
Evet.
Şimdi abi az koyalım ya.
Sumaklı soğan. Az mı koyalım?
Az koyalım.
Tamam.
Tamam. Evet.
Salatayı hiç ellemiyorum.
Neden?
Lezzet.
Lezzet.
Oh.
Ellerimizde elle yiyeceğiz. Çatal da yok.
Ufaklı ufak.
<laughs> Çatal yok.
Ça ça ça. Çatal da getiririz. Bu.
Bilal. Bilal gelsin.
Baksana Deniz böyle yapıyor. <laughs>
Deniz de acıkmış.
Deniz acıkmamış bence. Midesi bulanıyor.
Az sonra. Az sonra.
Buyur kardeşim.
Evet. Abi çatal. Bir de Niğde gazozu alabilir miyiz?
Tabii hemen getirsinler kardeşim. Olay bu. Deniz sana da yapayım mı kardeşim?
Olur.
Az mı çok mu? Yeter mi?
Nasıl istiyorsa. Nasıl uygun görüyorsa.
Şu şekil. Buyur kardeşim. Az yemeyelim, çok yiyelim.
Ama e, benim asıl sevdiğim olay o değil. Bence bunu yiyorsan böyle biraz sen görüyorsunuz bu arada daha dokunmadan parçalandı.
Gel.
Biraz batmamız gerekiyor bence.
Tabii el, el.
Yani biraz yağlanmamız lazım sanki. Yani bunun tadı öyle çıkıyor. Sen ne diyorsun bu işe?
Aynen öyle. Bak kardeşim, bu da şurada iki tane kemiği var. Şuradan şöyle çıkardık mı? Kemikler tamamen etten ayrılacak. Olay şu.
Vay be. Ama ben şeyi sevmiyorum abi. Kıkırdak sevmiyorum.
Evet, kıkırdağını alabilirsiniz. Şu.
Şu parçayı görüyor musun? Denizciğim yaklaş istersen. İşte bu ya.
Nasıl?
Efsane.
Afiyet olsun.
Bence Alsancak'a gelip Adem Usta'nın tavuklarını yemelisiniz. Yani McDonald's'ın sırtını daya, yirmi beş adım at, Urfa Dürüm Evi'ne geldin.
Evet. Urfa Dürüm Evi'ndesiniz.
O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.